Tabii ki de. Evet. Evet bro. VURAL ÜZÜL Gangsta Paradise 3. Oğlum nobody bu Yiğit Gangsta Paradise yapıyor ha.
Luna Park. Gardola.
Duyuyorum Gardo.
Oğlum çocuk haftada 3 tane Gangsta Paradise yapıyor.
<laughs> Luna Park.
Luna Park.
Bildi, bu nasıl biliyor?
Dudaklarını okuyabiliyorum.
Nasıl duydun beni? Duyuyor musun yoksa?
Duyuyorum. <laughs> Harbiden duyuyorum. Arkadaşlar dudaklarını okuduğunu zannediyordum fakat duyuyorum ben seni. Niye öyle oldu? <laughs> Hayır ben yemin ederim oyuna o kadar kilitlenmişim ki dudaklarını Arkadaşlar biz Yaparsın Aşkım mülakatına, elemelerine gidiyoruz şu anda.
Saçlarım ne kadar uzun lan o zaman.
Bakalım nasıl olacak?
Çok eski.
Hayırlısı artık. <laughs> Olmasa da sağlık olsun.
Aynen.
Ama gidiyoruz.
Bye.
Şu an Alan geldikçe ölmüşüm arabayı da duvarlara çarp.
Bunu duymak istemiyorum. Bunu duymak istemiyorum. <laughs> Çok hayatımda pişman olduğum tek video.
Rakip 3, 4, 5 bana hiç fark etmez. Hile, hile kesin hile deyip de çıkacaktı.
<laughs>
Ama çok önemli bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Mobil
Arkadaşlar çok eski yani. Sene o zaman yani sene 2018 falan, 2017, anlatabiliyor muyum? Hani eski. O yüzden <laughs>
Ama çok önemli bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Mobil üzerinden, telefonumuz üzerinden
biri demiş ki canlı dersten editör olmuşumdur.
ücretsiz yeşil UMP, çok tatlı ve mükemmel bir UMP skin'i alacağız arkadaşlar. Ben bak bir daha geri gidersen vuracağım seni. Haydi bakalım. Hop. Öldü. Berat hadi bakayım. Şu dışarıda kalınca çok <laughs> çok acıklı oluyor ya. Çok böyle üzücü oluyor bak. Şöyle kalıyor bak böyle. Dönüyor ya bak. Dönüyor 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 tamam. Şuraya ilk baş bir geliyor dolmuş. Diğerine gidiyor dolmuş böyle kalıyor böyle suratı bükülüyor yazık. <laughs>
Aa bu arada bu Japon Kore var ya. Japon Kore değil mi bu? Bakayım. Bu kalkacakmış ha. International TV abiden gördüm bugün. Hüseyin abiden gördüm.
Abi bu nasıl? Bir şey diyeceğim.
<laughs> Hatırlıyorum burada Kübra elini kırıp kırıp duruyorum ya. Bak çak yaptıktan sonra Kübra eli acıyor bak.
Şey diyeceğim.
<laughs> Öyle bir çakıyorum ki şunu aux diye.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Dur dur. Hop. Aa sonradan. <laughs> Lan bu neydi? Burası daha etkili olacaktır.
Aynen, çok eski bunlar.
<laughs> Gitti güzelim bilgisayar falan diyor. Verirsin fazla. Biraz adamsan verirsin. Hiçbir şey vermedim alınca kasadan.
Zaten PUBG falan açmıyordu o cihaz bu.
Bunu verip yani telafisini yap. Onun avradını verdi.
İlk ölüm mesajlı şey desenim ha bu benim. M4 desenim. İlk ölüm mesajlı ölüm mesajı.
Mesele vatansa gerisi teferruat mı? Öyle bir şey vardı. Ne oldu lan? Ne oldu?
Bu bana laf atıyordu uçakta. Ya bizim direkt bir Türklere laf atıyordu.
Repeat after me please. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Şuş Lord teşekkür ederim. Eyvallah.
Mutlu Türk'üm diyene.
<laughs> Bu da şey bu video ile ilgili de Instagram'a çok troll yapmışlardı, bakın şöyle. Hemen gösteriyorum. <laughs> Evet, dalga geçiyorlardı benimle ama olsun, umurumda değil. Böyle bak. Ülke nasıl kurtarılır? Cumhurbaşkanı, Başbakan, kim diyelim başka arasını satayım işte Orgeneral, <laughs> YouTuber'lar, Rus kızı kulübeye hapsettim. Ne mutlu Türk'üm diyene dedirttim. Bak bu şekilde makara yapıyorlardı benimle. Ananı. Bu ne oğlum ya? Oha ne kadar büyük yapmışım lan oğlum. Instagram keşfette hep görüyordum. Instagram sayfaları böyle yapıyordu. Oğlum bu ne kadar büyük yapmışım bunu ya. Lan oğlum <laughs> bu ne ya? Kısamıyorum ya. Aa. Hay ebenin şeyi. Oğlum ufal lan. Ufal lan. <laughs> Bu nasıl? Bak böyle böyle postlar paylaşıyorlardı. Benim resmimi koyuyorlardı. Hala ufaltamamı beğendim.
<laughs> Orada bak şurada, şuradan sonra dur oraya getiremiyorum mouse. Getirebiliyor muyum? Yok. YouTuber'lardan sonra benim resmim oluyordu ve bu şey kapak resminde oluyordu falan. Böyle dalga geçiyorlardı bana.
Dikkat dikkat. Uçakta bir PUBG Mobile partneri bulunuyor. Bugünden sonra uçağımızda maske takmak zorunlu hale getirilmiştir. Ve kimse birbirine küfür eden falan böyle pislik yapan görmeyip ağzına tükürürüm ben, yemin ederim bu saatten sonra. Sosyal mesafeyi de koruyun.
Siktir lan.
Siktir lan diyor. Oo, bu çok iyi.
Bak bak, bayrağı gördü. What's your nickname? What's your nickname?
Bu iyi.
Okay Jumbo, okay. Yes, my name is Jumbo. Jumbo. Bunu. Tamam. Bir dakika. Hadi bakayım. Yat aşağı bakayım. Jumbo.
Jumbo.
Ulan tipi atsam duymaz değil mi? Ya var ya dostlar. Yemin ediyorum şuna şöyle bir hareket çekeyim de. Al sana, al sana Türk iş, al sana Türk iş. Hepiniz bize her zaman öleceksiniz. Bize bu oyunda ölmeye mahkumsunuz anasını. Zaten kuyruk acınız da ondan seviyorsunuz.
Fena gaza gelmişim.
Arabik teyyareler çıldırıyor yine. Nope. Ne yapıyorsun lan? Kokutun bro. İçinden geçtin bro. Ağzına tüküreyim. Bu ne hal? Bu uçağın hali ne böyle? Nerede? Geliyor.
Bu dönem çok iyiydi ya. Oyun cidden kasmıyordu fazla.
Nope. Bağırma bak, anne kızdı. Kimin annesi kızdı? Lan şimdi diyecek Vural abinin de senin de diyecek, deme deme. Ya abi adam ne kadar güzel Amerikan dublaj yapıyor, sen hala sinirlisin.
Deme deme.
Sakinleş lütfen.
Ay size niye yapıyor? Size niye yapıyor? Gelsin bana yapsın.
Abi.
Alayım mı? Teşekkür ederim.
Kübra, bu videoyu her gördüğümde Kübra sana gurur duymayacağım, seninle yazıklar olsun diyeceğim sana. Yani böyle bir çığlık atılır mı ya?
Oğlum baksana prodüksiyon. Şu maskeyi takış şekli bak.
Ya tipini özür dilerim ama ya. Korktum ya. Yalnız var.
He? Ama sen çok o çığlığı atmayacaktın yani, çok ayıp sana.
Çok ayıp sana gerçekten, çok ayıp. Ama gerçekten Barış abinin tekrardan tipini yani, o tipini çünkü. O tip ne abi ya? Korku filmindeki şeylere benziyor.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel değil mi? Sen öyle görünce tabii.
Sana hakkımı helal ediyorum, şaka şaka.
Yani.
Ediyorum ama etmeyen belki yani, bunu biraz daha izlersen.
Öyle söylersen bir daha yaparım.
Hadi bay.
Var ya dostlar. Arka planda, arka plana.
Dur Barış abi bir daha söyleyeyim bari.
Ya tipini <laughs> özür dilerim.
Buralı ama <laughs> bir saat boyunca Barış G'ye söveyim.
Ama ya. Korktum ya.
Yalnız var ya dostlar. Arka planda, arka plana. Kamera da kamera ha. Aslında ben burada böyle bir tane video mu çeksem? Bakın burada Oğuzhan'ın telefonu var. Gördüğünüz gibi Oğuzhan'ın telefonu. Oğuzhan'ın müthiş.
Nope.
Yakalanmamı da beğendim bu arada.
Ağzına sıçayım.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Eyüp Bayır teşekkürler.
Söylesen. Bunu asla
Ağzıma bir şey ver. <laughs> Komik mi bu şimdi? Terbiyesiz adam. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz.
Oğlum ağda çok acı veren bir şey ya. Allah var ya hepimizi ağdadan korusun. Gerçi ağdanın gazabından korusun ya. Düşmanımın bir de başına gelmesin ağda, gerçekten çok kötü.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın. Yemin ederim ben. 2 1 çıkart. Allahu Ekber. Bir dakika. Sıkmadım, sıkmadım, sıkmadım. Durun, durun, durun. Aa gördü, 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 gördü. Gördü, gördü.
Flash attım, flash attım.
Vurma, hani eşek gibi vurmayalım abi. Düşmeyin, sabret. Biri düştü.
Ya var ya şu olay o kadar zor ki bak, bu videoyu izleyip planörün üzerinden 6x sprey hiç atmamış olanlar diye konuşuyor. Git at bakayım, atabiliyor mu? Yemin ederim çok zor. Silah var ya, şok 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 tepiyor böyle.
Sabret. Biri düştü. Öldüler, öldüler. Yes be.
Abi çek. Canına git, canına gidilmez ya.
Bence var. Ya F ya X diyelim mi?
Var mı?
Ya F ya.
Tamam.
Onunu.
Sağ sağ sağ.
Alo? Senin kanalda Bitcoin yayını ne işi var?
Seninki gibi.
<laughs> Ya chat söyledi değil mi?
Güzel. Yiğit evet ya. Yiğit Yüce miydi? Evet. Yiğit kardeşimiz gerçekten çok uğraşıyor ya bunlarla. Valla. Ellerine sağlık canım benim. Oğlum bu ne? Bu ben değilim he. Ben gerçek sandım seni. <laughs> Evet, şuradaki diyaloğa bakın arkadaşlar bak. Bak. Teşekkürler kardeşim. Lan gerçek sandım seni. <laughs> Aynısını atayım mı? <laughs> Teşekkürler kardeşim. Sensin o kardeşim. Sensin o kardeşim. <laughs> Bu videoya yorum atan herkes böyle yazsın. Bak, teşekkürler kardeşim. Sensin o kardeşim. Oğlum harbiden ben bile bana benzettim. Bana benden daha çok benziyor. Bütün harfleri büyük yapmış. Bak benim niye böyle aklıma gelmedi? Keşke ben de adımın bütün harflerini büyük yapsaymışım. Şu an adımı değiştirsem tik gider. Bana benden daha çok benzediğini kabul ediyorum şu an. Gerçekten evet. Öğretmenim ben. Ya şimdi bak.